Evet. Merhabalar. Bugün sizlere sertleşme sıkıntısının tedavisinde kullanılan penis protezi ile ilgili bilgilendirme yapmak istiyorum. Penis protezinin farklı tipleri var. Pompalı ve katlanabilir protez. Bugün size katlanabilir protezin iki farklı tipi hakkında bilgilendirme yapacağım. Şimdi katlanabilir protezler sürekli sert olarak penis içerisinde kalıyorlar. Normalde penisin içerisinde iki tane uzun corpus cavernosum dediğimiz tüpler var. Bu tüplerin içerisinde kan damarları var. Onu boşaltıyoruz. İçerisine protezleri yerleştiriyoruz ameliyatla ve penis sürekli sert olarak kalıyor. Şimdi normalde bu protezlerden bir tanesi Boston Scientific'in son çıkan protezi. Bu AMS firmasının protezi. Bu protezler bu şekilde tek parça halinde ve bir diğeri bu şekilde. İki tane protezi korpus cavernosumlara yerleştiriyoruz. Bunlar normalde ilişki sonrası düzleştiriliyor. İlişki bittikten sonra kıvrılarak bu şekilde katlanabiliyor bunlar. Ve penisin kilot içerisinde penis katlanmış olarak tutuluyor. İlişkiye girileceği zaman düzeltilerek kişi ilişkiye girebiliyor. Boşalma tamamen normal. His, arzu tamamen normal. Tabii ki bu normal 3 parçalıya göre dışarıdan belli oranda fark edilebiliyor. Fakat ameliyatındaki sürenin kısalığı, enfeksiyon riskinin düşük olması ve maliyet açısından pompalı protezlere göre bu protezler daha avantajlı. Bu söylediğim Amerikan malı bir protezken bir de daha basit olan Brezilya malı bir protez var. Bunlar da biraz daha farklı. Bu da aynı şekilde bu şekilde katlanabiliyor. İlişkiye girileceği zaman düzleştiriliyor. Hepsi bunların malleable dediğimiz tek parçalı olanlar, katlanabilen protezler. Her zaman sert, sönme durumu söz konusu değil. İlişkiye girileceği zaman düzleştiriliyor. İlişkiden sonra katlanarak kilot içerisine penis yerleştiriliyor. Tamamen penis içerisinde kalıyor. Dıştan herhangi bir şekilde görülme durumu söz konusu değil. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. İyi günler.